Biz seslendirme sanatçıları olarak karakterlerin ruhlarıyız. Kameraya çok alışık değiliz. Biz tamamen kameranın arkasındayız. Arkasında seslendiriyoruz. Haliyle mesela Spider-Man burada olsaydı, vay be çok güzel bir yermiş burası falan derdi. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bak bunu her yerde göremezsin işte. Emrullah Uzun, seslendirme sanatçısı, seslendirme ve dublaj yönetmeni olarak çalışıyorum. 15 yaşından beri bu sektörün içerisindeyim. Yerel bir radyoda başlamış olduğum bu süreçte birçok ulusal radyolarla ve televizyonlarla çalışma fırsatı ve imkanı buldum. Radyoda belki yüzlerce, binlerce radyo programı yaptım, seslendirdim. Tabii bu radyo sürecinde sadece seslendirme ile alakalı değil, bu işin teknik kısımlarıyla alakalı. Ses kaydı alma, montaj, mix, bu süreçlerde de çalışma imkanı buldum. 2008 yılında 18 yaşındayken seslendirmenin bir alt dalı olan dublajla tanıştım. Film dublajıyla tanıştım. Tabii 18 yaşında başladığım süreçte belki de Türkiye'nin en genç dublajcılarından biriydim, dublaj oyuncularından biriydim. Sektöre yeni giren işte genç kardeşlerimiz, genç arkadaşlarımız artık bana abi diyorlar. Tabii bu biraz üzse de sektöre yeni başlayan insanlara yol gösterme anlamında benim için mutluluk verici bir şey. Dublaja yine bir radyoda çalışırken ismini de anmadan olmaz. Yine seslendirme sanatçısı Erol Eren vasıtasıyla 2008 yılında izleyerek başladım. O zaman tabii büyük ustalar stüdyolara geliyorlar. İşte rahmetli Sungun Babacan, Ayhan Kahya, yine rahmetli Sezai Aydın, Onlardan böyle abi ben de sizinle birlikte izleyebilir miyim, ben de sizi dinleyebilir miyim diyerek, müsaade isteyerek onlarla birlikte kayıt alanına giriyordum. Tabii bir de bunun TRT kısmı var. Önceden böyle tek tek dublaj sanatçıları stüdyolara girmiyorlardı. TRT'de tulum kayıt şeklinde işte bütün sanatçıların aynı anda, yani sahnesi gelen sanatçının da girdiği tulum kayıt sistemi vardı. Yaklaşık 5-10 kişilik bir dublaj sanatçısı ekibi içeride oluyordu. Ben o tulum kayıtların son dönemine yetiştim aslında. İşte içeride Sezai Aydın var, Nüvit Candaner var, Sungun Babacan var, birçok usta isim var. Onlarla birlikte aynı havayı teneffüs etmek, aynı havayı solumak benim için eşsiz bir deneyimdi. Genç bir seslendirme sanatçısı olarak eski süreçleri işte büyüklerimizden, ustalarımızdan dinledik. Onlarla sohbet ederken, konuşma fırsatı bulurken eskiden işte o makaralara veya işte o kasetlere kayıt aldıkları zamanlardan çokça bahsederlerdi. Eğer biri yanlış yaparsa o makarayı tekrar en başa sarıp en baştan almaları gerektiğini falan söylerlerdi. Tabii dijital dünyanın gelişmesiyle birlikte artık seslendirme hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Önceden tabii o usta dediğimiz isimler, senaryolar, çeviriler belki daha öncesinde onlara gidiyordu. Prova yapma imkanları oluyordu. Tabii şu anda bizim iş yaparken, çalışırken, dublaj yaparken veya seslendirme yaparken çok hızlı bir aksiyon almamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde belki de yayına yetişmesi gerekiyor işlerin. Haliyle bu anlamda çok prova yapma imkanı bulamıyoruz. Prova yapma imkanı bulamadığımız için çok aşırı derecede işlerimiz kaliteli çıkıyor diyemem ama bu noktada artık bazı işlerin fabrikasyona döndüğünü söyleyebilirim. Ama provalı işleri, özellikle sinema işlerini çok seviyorum. Yani önceden prova alabiliyor olmak, o işi görüyor olmak tabii ki büyük bir etki oluşturuyor seslendirme yaparken, dublaj yaparken. Tabii dublaj zor bir sektör. Yani seslendirme başlı başına zaten büyük bir sektör. Seslendirmenin alt kategorilerinden birisi dublaj. Yani seslendirme dediğimiz zaman sadece dublajdan, film dublajından ibaret değil. Seslendirme dediğimiz zaman içerisine reklam giriyor, tanıtım filmi giriyor, belki belgesel giriyor, animasyon seslendirmesi giriyor. Mesela haber perforesi de bence bir seslendirme dalı. Haliyle dublaj bu kategorilerden bir tanesi.
Bir seslendirme düz okuyuş değildir. Seslendirmenin içerisinde duygu vardır, tonlama vardır, vurgu vardır. Sonuçta bir metni icra ederken, seslendirirken karşımızdaki seyirciye, izleyiciye veya dinleyiciye o metni tam olarak yansıtmaya çalışıyoruz. O duyguyu karşı tarafa geçirmeye çalışıyoruz. Duygusal bir bağ oluşturuyoruz aslında izleyiciyle veya dinleyiciyle. Seslendirme bu anlamda özellikle reklam anlamında çok güçlü bir olgu. Dublaj anlamında yine hakeza aynı şekilde çok güçlü bir olgu. Çünkü karakterin özellikle dublajda sinemada oynayan oyuncuların, filmlerin dublajlanması, seslendirilmesi o dublajdaki kişinin karakterinin tam olarak karşı tarafa yansıtılması diyebilirim.
Bu fincan yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle düşündüğünüzden çok daha fazlasıdır. Onun aroması her dili konuşabilir. Lezzeti tüm sessizlikleri doldurabilir.
Dublaj içerisinde çok şeyi barındırıyor.
Bu fincan bir fincan kahveden çok daha fazlasıdır.
Haliyle bu alanda yetkin ve etkin stüdyolara başvuruyor firmalar. Seslendirilecek filmler geldikten sonra öncesinde bir çeviri süreci var. Tabii çevirmenlerin de çok büyük işi var. Bu işin çok büyük zorluğu var. Onlar da timecode'lar oluşturarak özellikle dublajda oyuncuların senkronunu en iyi şekilde yapabilmek için bu metni çeviriyorlar. Çevirmenden sonra iş kasta geliyor. Seslerin özellikle karakterlerle örtüşüp örtüşmediğini, hangi karaktere hangi sesin uygun olacağını, seslendirmelerinin kimler tarafından yapılacağına karar veren birime biz dublajda kast diyoruz. Tabii kasta kast yönetmeni var, kast yönetmen yardımcıları var. İşleri çok büyük, çok yorucu ve yoğun. Belki günde 9-10 tane filmin, belki 20 tane filmin kastını çıkarmakla mükellefler. Onlar kastı belirledikten sonra, yani atıyorum Chris Pine'ı Emrullah Uzun seslendirecek dedikten sonra seanslama bölümüne geçiyoruz. Yani nasıl seanslama? Emrullah Uzun'u arıyorlar ve diyorlar ki şöyle bir rolümüz var. Yarın saat 14'te müsait misiniz? Müsaitseniz bekliyoruz gibi bir seanslama kısmına geçiyoruz ve o seansımızda biz dublaj stüdyosunda bulunuyoruz ve kayda giriyoruz. Bu şekilde ilerliyor süreç. Dublajda yönetmenlik aslında işin tam olarak merkezini teşkil ediyor diyebilirim. Çünkü çeviri metin, seslendirme oyuncusu, oyunculuk, senkron ve doğru Türkçe yönetmenin merkezinde toplanıyor ve yönetmen bu birbirinden farklı ama birbiriyle iç içe olan alanların hepsini koordine ediyor. Yani İşin biraz teknik kısmını, ses mühendisliği kısmını dahi yönetmen bilgisi dahilinde gerçekleşiyor diyebilirim. Şimdi burada iki ayrım yapmakta fayda var. Bir, dublaj kaydı yönetmenliği ve seslendirme yönetmenliği iki farklı alan. Dublaj yönetmenliği zaten seslendirilmesi yapılmış ya da orijinalde ses kaydı olan bir içeriği olabildiği kadar aslına uygun şekilde ama işte Türkçe ton, tavır ve vurgularla yeniden seslendirmeye diyoruz. Bir diğer alan seslendirme yönetmenliği. Seslendirme yönetmenliği dublajı da içine alan çok daha geniş bir alan. Yönetmen burada dublajdaki gibi orijinalle sınırlandırılmış değil, çok daha yaratıcı, öznel ve yorumsal olabilir. Tabii deneysel çalışmalarla konuşmacıdan çok daha farklı sanatsal oyunlar, tonlar, işte vurgular veya yorumlar alabilir. Tam da burada yönetmenlik kendini gösterir, seslendirme de gösterir. İyi bir yönetmen seslendirme sanatçısından hiç duyulmamış farklı tarz ya da stillerde seslendirme yorumları alabilir ve farkını ortaya koyabilir diye söyleyebilirim. Dublajda aslında sesinizin belki bas bariton olması size avantaj sağlıyor olabilir. Ama dublajda yani böyle çok güzel sesim var gibi bir şey söz konusu değil. Bizim işimizin mottosu aslında şu: güzel ses yoktur, eğitilmemiş ses vardır. Yani bu aslında bir yetenek değil, bir eğitim süreci. Dublajda sesin tabii ki etkileri var izleyici açısından, karşı tarafa aksettirdiği şeyler açısından tabii ki etkisi var ama karakteri tam olarak yansıtan ses, karakteri tam olarak düzgün bir şekilde seslendiren ses bizim için makbuldür diyebilirim.
O taş senin ne işine yarayacak ki minik kuş? Pekala. Ona kadar sayacağım.
Seslendirme yaptıktan sonra bu seslendirmenin dijital platformlarda veya televizyon kanallarında filmle birlikte yayınlanıyor olması bir seslendirme sanatçısının belki de en sevdiği anlardan bir tanesi, en mutlu olduğu anlardan bir tanesidir.
Çiçek çıkmazsa gideceğim. Şimdi başlıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıkmadı. Çiçek Festivali bekle beni, geliyorum.
Çünkü iltifat marifete tabidir, marifet görmeyen meta zayidir diye bir söz var. İnsanların da bu seslendirmeleri izledikten sonra veya dinledikten sonra ya ne güzel seslendirmişsin, ne güzel olmuş dedikleri an belki de bizim için en mutlu olduğumuz anlardan bir tanesi.
Tabii ben dublaj yaptıktan sonra seslendirdiğim filmleri çok fazla izlememeye gayret ediyorum. Belki biraz o filmi izleyince aynı kalacağım düşüncesi, kendimi geliştiremeyeceğim düşüncesi veya başka bir şey bilmiyorum. Çünkü bir karakteri seslendirdiğimiz zaman, bir oyuncuyu seslendirdiğimiz zaman o karakterle iç içe geçiyoruz. Yani o karakter ağlıyorsa ağlıyoruz, gülüyorsa gülüyoruz, seviniyorsa seviniyoruz, koşuyorsa koşuyoruz. Bir şey içiyorsa biz de o içerken o sesleri çıkarmak zorundayız. Nefes alıyorsa, nefes nefese koşuyorsa biz de o şekilde seslendirmeye çalışıyoruz. Haliyle o karakterle bir bütün olma söz konusu. Dediğim gibi en mutlu olduğumuz an o seslendirmelerin izleyici tarafından karşılığının bulması anıdır diyebilirim. Gün içerisinde belki de 10 film, 15 film birden alıyoruz. Diziler seslendiriyoruz. Haliyle çok hatırlamak mümkün olmuyor ama The Amazing Spider-Man'de Andrew Garfield'ı, Peter Parker'ı seslendiriyorum namı diğer ismiyle. Bir ve ikinci serisinde onu seslendirdim. Ve yine son filmde, son Örümcek Adam, No Way Home filminde 3 Spider-Man, 3 Örümcek Adam birlikte oynadılar. Ve dünkü süreçten, yani geçmişten seslendiren herkes aynı filmde buluştu. Aynı Örümcek Adamları seslendirdiler. Tabii biz yan yana seslendirmiyoruz. Farklı farklı zamanlarda, farklı stüdyolarda seslendiriyoruz bunları. Ama o seslerin yan yana olması gerçekten izleyici açısından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Sesi saymıyorum, o üç örümcek adamın aynı filmde yer alması bile büyük bir heyecan oluşturdu izleyici tarafından.
Kartında yazıyor bak burada. Dinle. Sen bir hiç değilsin. Sen önemli birisin. Yala bakayım. Şimdi beni dinle. Sana ihtiyacım var. Burada gözüm ve kulağım olacaksın. Anlaştık mı? Yürü koçum be. Silahında sorun mu var yoksa? Dur sana yardım edeyim koçum. Hey, çekilin yoldan.
Yine Wonder Woman'da 1 ve 2. filminde Chris Pine'ı seslendirdim. Yine animasyonlarda Ferdinand isimli bir animasyon vardı. Ferdinand'da o sevimli boğayı seslendirdim.
Yo, yo, yo. Bu an olmaz dedi. O olmaz deyince gidemem, o kadar. Ama Nina asla bensiz yapamaz. Bana ihtiyacı var. Ah, ama gitmeliyim. Gidemem. Ne yapacağım? Kal git, kal git, kal git. Ne yapayım, ne yapayım? Ah!
Son zamanlarda vizyona giren Süper Evciller filminde o süper kahraman, süper köpeği seslendirdim.
3'e kadar sayacağım ve şuradaki portakal düşmezse gideceğim.
Bunlar son yaptığım işler.
Tabii şöyle bir süreç de var, onu da anlatmadan geçmeyeceğim. Vizyona giren işlerde başroller bir teste tabi tutuluyor. Yani biz başrolü seslendirmek için bir teste giriyoruz. Kast 5 kişilik bir kadro kuruyor ve bu 5 kişiden birinin seçilerek o kişiyi, o karakteri seslendirmesi gibi bir süreç söz konusu. Tabii bizim kayda girdikten sonra seslerimiz firmaya gönderiliyor. Bu yurt dışında olabilir, yurt içinde olabilir. Yurt dışında atıyorum işte mesela Emrullah olsun diyorlar, Ahmet olsun, Veli olsun veya başka biri olsun. Seçilen kişi o karakteri seslendiriyor. Haliyle bir özdeşleşme söz konusu oluyor. Yani o sesle mesela tüm Türkiye'nin bildiği Yekta Kopan Buz Devri'nde Sid karakterini seslendiriyor. Artık özdeşleşmiş bir ses. Başkası seslendirse o karakteri ya olmuş mu olmuş deriz yani veya bir yabancılık çekeriz. Haliyle bu durumda oyuncularla sesler de çiftleşiyor, meçleşiyor diyebiliriz. Ve o ses, o oyuncuyu gördüğünüzde izleyici tarafından şöyle bir algı da oluşuyor. Bu ses bu adama ait. Biliyor aslında o adama ait olmadığını ama bu ses bu adama ait gibi bir algı oluşuyor. Her seslendirmeden önce tabii ki artikülasyon çalışmaları yapıyoruz. Yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bazen uykusuz olabiliriz, yorgun olabiliriz, ağzımız tembel olabilir. Yani hepimizin başına gelen şey. İnsanların %50'sinin, %60'ının Türkiye'de günümüz şartlarında ağız tembelliği var. Bu ağız tembelliği işte çene kasları, dil kasları, dudaklarımız, bunları çok fazla kullanmıyoruz. Tabii bir seslendirme sanatçısında bunları en iyi şekilde kullanabilmesi gerekiyor. Biz de seslendirme yapmadan önce, bir kayda girmeden önce tabii ki bu kas çalışmalarını özellikle yapmak zorundayız, yapıyoruz ve öyle ses kaydımızı alıyoruz. Çünkü karşı tarafa güzel bir şey yansıtabilmek için, aksettirebilmek için öncelikle doğru bir Türkçe kullanımı, doğru tonlama, doğru vurgu, diksiyonun özellikle düzgün olması ön şartlardan bir tanesi. Biz de buna haiz olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde kayıtlara öncesinde çalışarak giriyoruz, prova yaparak giriyoruz. Erkek çocuklarının %99'unu kadın seslendirme sanatçıları seslendiriyor diyebilirim. Çünkü onların sesini böyle yaptıklarında, ben şimdi o sesi çıkaramıyorum tabii, hiç çocuk seslendirmedim. Onlar böyle dudaklarını büzdüğünde, seslerini biraz daha pes tona attıklarında bir erkek çocuk sesi çıkıyor. Ama dijital platformların ülkemize girmesiyle birlikte işlerin Kalitesinin biraz daha artırılması gerekiyordu. Haliyle dijital platformların stüdyolardan istediği bir şey oldu. Erkek çocukları erkek çocuklar seslendirsin, kız çocukları da kız çocuklar seslendirsin. Şimdi çocuk dublaj sanatçılarımız var, dublaj oyuncularımız var. Yani sektörde şu anda belki 6 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında iş yapan çocuklarımız var. Artık onlar seslendiriyorlar. Son dönemde teknolojik gelişmelerin de beraberinde getirdiği bir takım şeyler var. İşte yapay zeka ile seslendirme, yapay zeka ile dublaj. Tabii ki takip ediyorum, inceliyorum, izliyorum. Ama bu yapay zeka, bu teknolojik gelişmeler seslendirme işini bitirecek. Buna katılmıyorum. Çünkü bir insanın karşısındaki izleyiciyle veya dinleyiciyle duygusal bağını bir yapay zekanın gerçekleştiremeyeceğine inanıyorum. Reklam seslendiriyoruz atıyorum. Bu reklamı satmaya çalışıyoruz. Çok tek düze ve monoton bir sesten mi duymak istersiniz bu sesi? Yoksa o duyguyu size geçirebilecek, o işi size pazarlayabilecek bir sesten mi duymak istersiniz? Yani yapay zekanın bizim işimizin, bizim sektörümüzün kalitesini düşürebileceğine inanıyorum. Çünkü son zamanlarda bu çok arttı. Yani yapay zeka ile seslendirmeler. Sonuçta biz bir telif alıyoruz seslendirirken. Bir fiyat karşılığında bu seslendirmeyi yapıyoruz. Ama uygun yolda olsun, işte ucuz olsun, daha iyi olmasına gerek yok, kaliteli bir şey çıkarmamıza gerek yok. Bu şekilde yapalım gitsin diyen insanlar yapay zekayı tercih ediyorlar. Ama bu iş onların kalitesini düşürüyor bence. Dublaj Amerika'da ve Avrupa'da gerçekten çok iyi seviyede. Ben Avrupa ile ve Amerika ile Türkiye açısından yarıştığımızı söyleyebilirim. Çünkü TRT zamanından bu yana özel televizyon kanallarının da kurulmasıyla dublaj halkımız tarafından sevildi. Son 5-6 yıla kadar yerli dizilerimiz bile, yerli filmlerimiz bile dublajlıydı bizim. Artık sesli çekime geçtiler. Son dönemlerde dijital platformların Türkiye'ye girmesiyle birlikte tabii birçok dilde olduğu gibi Türkçe olarak da filmlerin seslendirilmesini istiyorlar. Çünkü dublajlı olarak bir filmi izlemek isteyen çok büyük bir kitle var. Haliyle dublajın Türkiye açısından üst seviyede yapıldığını, kaliteli bir şekilde yapıldığını söyleyebilirim.
Sosyal medya platformlarından oldukça çok mesaj alıyorum. Onlara ilk söylediğim şey özellikle diksiyon dersi almaları. Diksiyon eğitimi bu işin ön şartı. Birincisi bu. İkincisi bu işi gerçekten ama gerçekten çok sevmek. Türkçeyi doğru kullanmak. Türkçe kelimeleri doğru bir şekilde telaffuz etmek yine ön şartı işimizin ve okumak da bizim ön şartlarımızdan bir tanesi. Oldukça çok okumak gerekiyor. Yani kelime dağarcığımızın çok güçlü olması gerekiyor, kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü dublaj yaparken sürekli bir şeyler üretmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o senkronu yakalamak zorundasınız. Mesela çevirmenin size yazmış olduğu çeviride cümle kısa ama oyunculuk uzun, seslendirme uzun. Ne yapıyorsunuz o zaman? Kelime haznenizden birkaç kelime daha çıkarıyorsunuz ve o senkronu doldurmaya çalışıyorsunuz. O dublajı yapmaya çalışıyorsunuz. Haliyle kelime dağarcığımızın da çok kuvvetli olması gerekiyor. Yani kayda girebilmek için, o mikrofonun karşısına geçebilmek için bir süre gerekiyor ve bu süreye de ben hazırım, ben yapmak istiyorum ve bu işi kesinlikle yapacağım demeleri gerekiyor. 2008'den bu yana her gün yeni bir şeyler keşfederek, yeni bir şeyler deneyerek, deneyimleyerek bu işi yapmaya çalışıyorum. Her gün öğrendiğim yeni şeyler var ve bunlara hazır olmaları gerekiyor. Belki 15 yıl sonra, 20 yıl sonra çok iyi bir seslendirme sanatçısı olacaklar ama bambaşka bir durumda olacaklar. Emrullah Uzun kendi tonu ve vurgusuyla, kendi sesiyle, kendi kendine var olmuş bir isim değil. Ondan bir şeyler alarak, bundan bir şeyler alarak, başkasından bir başka bir şey alarak, başka bir tonlama, başka bir vurgu, başka bir duygu, bunları alarak Emrullah oldu. Bu işlerle ilgili ben mesela 3 ay izlediğimi biliyorum. Yani usta sanatçıları 3 ay izlediğimi biliyorum. Ve şuna hazırdım. Yani deselerdi ki bir sene izleyeceksin kardeşim. Bir sene boyunca dublaj sanatçıları girecek stüdyoya, sen teknik kısımda olacaksın veya içeride sanatçılarla birlikte olacaksın ve bir sene boyunca izleyeceksin. Ben bir sene izlerdim. Çünkü seviyorum, çok seviyorum yaptığım işi.